Her herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Happy Runner oynuyoruz. Yani Mutlu Koşucu isimli oyunu oynayacağız. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yeni gelmiş olan parkurumuzla başladık. Pembe pembe böyle bir e, bunun da ikinci bölümünü istiyorsanız e, e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle konuşacak bir şey bulamıyorum. Yani ne, ne diyeceğim bilmiyorum. Murder Mystery üçü çektim. Murder Mystery üçü izleyebilirsiniz. Sizler üçü sizler için üçü aldım. Ay, üçü çektim. Ee, direkt çektim. Çünkü e, <laughs> ne bileyim direkt çekesim geldi. Atasım geldi. Corridor of Hell de çekeceğim yakın zaman içerisinde. Kaçta kaldık unuttum. Videolarımdan bakacağım ve devamını size onun getireceğim. <coughs> Hıçkırığım tuttu, pardon. Hayır ya. Evet, bir daha geçelim. Bu arada burada spawn point, bu oyunda spawn point çekme yoktu. Şu bayrak var, Go yazıyor üstünde. Herhalde ondan almış. O onun sayesinde oluyor bu. Çünkü genelde bu oyunda bir şey yok. Tower of Misery de var da. Bu arada Tower of Misery de çekmemi istiyorsanız be- beğenmeyi unutmayın. Hıçkırığım sürekli tutuyor, bakın konuşacağım her zaman da. Su içmeme rağmen. <clears throat> Yemek yerken su içiyorum. Bir türlü geçmiyor. Yemek yerken de hıçkırıyordum. Bakın orada birisi var hemen. Çok hızlı. Bu arada hep Happy Runner yazabilirsiniz. Re, Rare Runner da var. Ama ben Happy Runner seçtim. Onda daha güzel, onun daha güzel olduğunu düşündüm. Happy Runner'ın. Runner ne? Runner'ın. <laughs> Bakın yine hıçkırdım ya. Nerede kadar? Bu arada iki yüz kırk beş param varmış benim de. Evet. Ben ikinci olmuşum. İyi, iyi şey yapabilmişiz. Yetişmişiz. Üçüncü olmamışız en azından ama üçüncü olmak da iyidir yani. Evet ya. Yine bakın arkadaşlar. <clears throat> Oyunun dakikası e, dakika biter bitmez bundan alıyor ki spawn point'i çekelim gittiğimiz yerden. Bence gayet akıllıca. Benim param yeter mi bilmiyorum ama ben de alırdım bundan. Yani alırım ya, güzelmiş. <clears throat> Bu ne lan? Oha, zıplamalı. He, geçtim arkadaşlar. Bunu yuvarlakların içinden geçiyoruz. Bu ne ya? Bak hıçkırıp duruyorum. Ya bir video çekeceğim dedim. Hıçkırıkla yani <laughs> hıçkırık da oldu videonun anlamı. Bu ne ya? Hıçkırık videonun anlamı arkadaşlar. Aa, orası zormuş. Karım şey alabiliyor muyuz buradan? Ay bakın hıçkırıp duruyorum. Bu ne? Ee, bakalım burada böyle bir şey var. Bunu alıyorum. Bu ne? Vay arkadaşlar. Ben size şu an burada yardım ettim. Allah. Ekranımı çevireceğim diye düştüm. Ama yine iyi bir şey aldım. Kolaylıkla üstten yürüyerek geçebilirsiniz. <laughs> Bak yine girerim. Şak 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 takla atarak geçebiliyorsunuz. Ben çok sevdim, takla atıyor. Evet. Çok çok az kaldı arkadaşlar. Burayı da geçersek çok çok korktum. Çok korktum. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Ekber. Allah ekber arkadaşlar. Allah düşeceğim, düşmedim. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok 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 az kaldı. Ben de yaptım. Evet arkadaşlar, biz de yaptık. Evet, yine bana fazlasından parasını verdi. Evet. Gayet kolay şu kolay gidiyor da az önce durmayacaktım. İşte millet arkama dadandı. Da dadandı mı? Neydi onun adını unuttum. Her şeyin adını unutuyorum sürekli. Bu ne la? Lan diyecektim ya. Hiç çevirdim kötü <laughs> olmasın diye. En önde ben gidiyorum herhalde. Evet, ben gidiyorum. Evet, yine spam point'i almış ablamız. Hangi kişi alıyor şunu ve kaç para? Çok merak ettim. Kafama da bunu taktım ya. Helal olsun bana ya. Evet, çok kötü bir anda zıpladık ama yine iyi bir anlama oldu. An ben ne diyorum ya <laughs> arkadaşlar? İyiden sıyırdım kafayı ben. Bu ne? Kolay bu parkur. Evet, çok az kaldı. Pembe son herhalde. Hı hı dedim duruyorum. Onun için çok özür dilerim arkadaşlar. Hı hı edip durdum. Ay ya bak arkadaşlar ya. Birinci olacaktık, ne güzel olamadık ya.
Burada zıplamam lazımdı. Neyse en azından üçüncü oldum. Üçüncü, ikinci olacağım herhalde. İkinci mi oluyorum ya? Herhalde ikinci oluyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci oldum. Yaşasın. Chat'te ne yazıyor? Evet, ikinci oldum. Yazmıyor ki ya. Bu arada Rage Runner'da oynayabilirsiniz. <clears throat> Rage Runner yazar, yazarak bulabilirsiniz. Happy yazıp da bulabilirsiniz. Ne diyorum ben? Happy. Happy yazıp da bulabilirsiniz. Zaten siz biliyorsunuz şeysini, okunuşunu falan filan işte. Neden bu kadar saçmaladım? Happy ne ya? <laughs> Gülmekten gebermek üzere. Bu ne böyle? <laughs> Az parkur var bu oyunda genellikle ama eğlenceli ya, ben sevdim. Aa bakın şurada gökkuşaklı parkur var, hemen oraya gitmek istiyorum. Pembenin rengi de ama, ama güzel ama öldük. Bir şey diyeceğim, bu her oyunda böyle geliyor mu ya? Yoksa bir ablamız sürekli al, alıp alıp duruyor mu? Bakın yine bu kızla ilerliyorum ya. Allah bu kızı ne etme. Oh iyi oldu, düştü. Düştü. Allah ben daha gökkuşağındayım. Daha mavi var. Koyu mavi var. Allah hızlıca bitirmeliyiz burayı. Bakın hep hıçkırıyorum. Sorry bunun için. Sorry sorry. Morcuğa geldik. Bunu açık mavi zannettim bir an. Allah. Bu ne kız? Arkadaşlar çok zor. Ay. Ne oldu lan bir anda havaya uçtuk, bir şey oldu, gördünüz mü? Acayip de. Mavi de kısaymış, iyi. Bunda ölmüş bu arkadaş, yazık ya. Bunda da ölünür mü? Evet, saniyemiz bayağı bir az kalmışken cüllobur diye uçuyoruz. Cüllobur. Huyya. Yetişemeyeceğim herhalde. Yok, yetişemedim. Yok. E, ikinci oldu ama birinci, ay, üç, üçüncüye, üçüncü olacakken saniye bitti. Allah saniye vermedi bize ama olsun, bir şey olmaz. Allah bu ne lan? Çok zor orası. Neyse bir daha gelsin de geçelim. <clears throat> Geçemeyelim diyecektim, pardon. Hiç zıplamıyorum valla. Oyun beni atıyor cumburlop diye. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Cumbur cumbur atıyor beni oyun. Hoppalak. Çupbalak. Puppalak. Evet atlıyoruz böyle. <laughs> Ama bak hıçkırıyorum ya. Hıçkırmayayım. Bakın iki üç tur kazandım. Dördüncü tur mu ne? Onların birinde öldüm. Ama bu, sefer, bu sefer hepsini geçeceğim bundan sonrasından. Diğerini geçemedim. Buna geçeceğim.
Diğerinde saniye vermedi bize oyun. Bizim suçumuz yok değil mi yani? Yok bizim suçumuz. Saniye vermediği için artık hıçkırıyorum demeyip oyuna devam edeceğim yani. Onun için zaten sorry dedim. Değil mi? İki dakika kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Bayağı biraz kaldı. Hemen ben de ikinci olmak istiyorum. İkinci ve üçüncü fark etmiyor. Evet, buranın içine gömülmüş bir arkadaşımız var. Üçüncü geliyor. Bu ne lan, çok güzel. Arkadaşlar bu çubukla yürümek falan ya. Dön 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 dönüyorum. Dönüyoruz arkadaşlarla. Evet, çok az kaldı. Beşinci kişi bile. Crazy the Bubble. T, T, E bir şey bir şey. Viki'de. Allah, ben ikinci olmuşum. Allah'ım çok teşekkür ederim. Oyuna teşekkür etmem lazım. Allah'a niye teşekkür ederim? Niye Allah'a teşekkür ederim. Allah önemlidir. <laughs> Kırmızıya geldik. Bakalım. Bu sefer de umarım birinci veya ikinci, üçüncü falan olurum işte. Görükür. İsmim görükür, bir de o tahtada dans ederim. Allah diyorum. Düşmedim ama sonra kurtardım kendimi. E şuradaki çubuğun burnuma tak diye çubuk yapıştırmış olan benim. Kim yapıştırdı lan burnuma çubuğu? Acımıştır. Ay bu ne lan? Çok kafa karıştırıcı, kan gibi. İyi, çok korkutucu. Biraz kandan korkuyorum ben. Ama o kadar fazla değil ya, biraz korkuyorum. Damarlar, damar görünce acayip korkuyorum. Bir iğreniyorum, anladınız mı? Böyle tiksiniyorum. Bir korkuyorum ve iğreniyorum. İkisi birlikte yani. <laughs> Neden bilmiyorum. Az önce de bu parkur vardı. Bunun anlamı ne ya Rabbi? Bu ne ya? Az kaldı arkadaşlar. İkinci mi oluyorum? Üçüncü mü? Oh my god. Oh my god arkadaşlar, bitiriyoruz herhalde buradan sonrasını. Evet, ben herhalde e, yirmiye gidiyorum. Evet arkadaşlar, ben yirmiye gittim. Maalesef. Öldük. Yapacak bir şey yok. Evet, ben yani benim şeyim az kaldı. Ben herhalde burada Stologo diye birisi var şurada karşımda. O herhalde alacak, basacak şu topu. Tamam. Tamam, iyi, en azından o kadar da şey yapmayalım.
Ee, şurayı kapatacağım. Dumble Jump varmış. Yardımda bulunalım. Dumble Jump alıyoruz. Wow, Dumble Jump. Dum, Dumble Jump mıydı neydi? Dump Jump'tı. Onu lan. Dumb ne demek dumb? Bilen varsa yorumlara yazsın. Ben çok İngilizcesi olmayan biri olduğumu Murder Murder Mystery'de de söylemiştim zaten. Murder Mystery biraz uzun bir video olduğunu hatırlıyorum birazcık. Olmamış da olabilir, yok. Çok da uzun olmadı. Tam istediğim dakikacıkta oldu. Bu da uzun olmayacak. O kadar uzun çekmiyorum. on on iki dakika falan videolar çekiyorum. Yani on dörtte oluyor bazen. İlk videom on dört dakika olmuş mesela. Öyle daha iyi. Bir videom da yirmi üç dakika mı ne? R P gibi bir video olduğu için ondan yirmi üç dakika gibi bir gibi e, olmuş. yirmi üç dakika mı neydi işte. Bak hiç izlemedim o videoyu. Yorum yapmış mıyım bilmiyorum. Yorum yapmış mıyım ama yorum yapıp genelde videolarımdan çıkıyorum. E, çok izlemiyorum anladınız mı? Ama siz izleyin burada. Söyleyeyim, izlemeyi unutmayın. Like da atabilirsiniz, abone de olabilirsiniz. Bir çocuk video çekmiş, diyor ki Keltoş bana koş. Na, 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 na. Like koyun şuraya, abone atın diyor. Ha, beynimiz yandı diyor adam da, ne oluyor diyor. Çok komik. Like koyun ne? Nasıl koyayım? Elimle mi koyayım? Arkadaşlar saçma geldi. E, saçma geldi bir an. Evet. Arkadaşlıklarım. Burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize ama kendinize de çok ama çok iyi bakabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.